Ameliyattan sonra bende çok büyük bir değişiklik oldu ve beni görenler tanıyamadı. Doktorum dahi beni tanıyamadı, düşünün. Doktorum dedi ki 3 ay sonra kontrole gel dedi. Tekrar dedi bakalım. Ama bu arada 3 ay sonra doktora gittiğimde bende bir gerileme var fakat hani çok büyük bir gerileme olmadı ilk başta. Çünkü ikinci ameliyata hazır mısın denildi. Tekrarladı tümör bende. Dedim hocam ben ikinci ameliyata hazır değilim. Şu anda değilim çünkü daha 3 ay geçti ve ben o tamponları tekrar dedim yaşamak istemiyorum. 3 ay sonra yapmadılar ameliyatı, ben bekledim. Tam bir senede olmadan Ağustos ayında tekrar ben bir ameliyata girdim. 2010'da ilk ameliyatım oldum. 2011'de ikinci ameliyatım oldum. Ama seneye döndü zaman. İkinci ameliyattan sonra 3 ay sonra kontrole gittiğimde doktorum beni tanımadı. Direkt ayak numaram 41'den 38'e düştü. Ellerim küçüldü. Eski taktığım yüzüklerim mesela böyle yani taktığım anda düşüyor. Önceden sıkıyordu onlar beni. Hiçbir kıyafetim olmadı. Boyum 1.75 ile girdim, 1.68'de çıktım. Ayak numaram özellikle yani 38 numarayla çıktım. Ve şu anda 38 numara giyiyorum hala. Görme alanında evet düzelme oldu. Bayağı bir. Hep ben göz doktoruna da giderdim. Gözlerim görmüyor baba, anne ben göremiyorum. Hep şöyle bakma ihtiyacı duyardım. Ameliyatı olduktan sonra bunun hepsi böyle bir bıçak sırtı gibi kesti gitti. Görmeye başladım.